Korku, seri katiller, gizemli olaylar.
Kasım ayının sonlarıydı. Hava erkenden kararmış, dışarıda kemikleri sızlatan ıslak bir soğuk vardı. Ahmet, mesaisinin uzaması nedeniyle eve her zamankinden geç dönüyordu. Arabasının farları ormanlık alanın kenarından geçen ıssız yolu aydınlatıyordu. Zihninde sadece sıcak evi, eşi Zeynep ve 6 yaşındaki dünyalar güzeli kızı Ela vardı. Tam virajı dönerken yolun kenarındaki çalılıkların arasında beyaz bir parıltı dikkatini çekti. Ne olduğunu anlamak için yavaşladı. Bir hayvan olabilirdi ama hareketsizdi. Merakına yenik düşen Ahmet arabayı sağa çekip indi. Telefonunun ışığını o yöne tuttu. Çamurların ve dökülmüş yaprakların arasında sanki oraya özenle bırakılmış gibi duran bir oyuncak bebek vardı. Eski moda, porselen yüzlü bir bebekti bu. Üzerindeki dantelli beyaz elbise yağan yağmura ve çamura rağmen şaşırtıcı derecede temizdi. Ahmet bebeği eline aldı. Beklediğinden daha ağırdı. Porselen yüzü ay ışığında parlıyor, camdan yapılmış masmavi gözleri sanki doğrudan Ahmet'in ruhuna bakıyordu. Yüzünde donuk, hafif alaycı bir gülümseme vardı. İçinden bir ses, "Bırak onu ve git" dese de Ahmet mantıklı bir adamdı. Muhtemelen bir çocuk düşürdü. Yazık, çok da güzelmiş. Temizler Ela'ya veririm, bayılır buna diye düşündü. Bebeği arabaya koyduğunda arabanın içine anlamsız bir soğukluk dolduğunu hissetti. Ama bunu yorgunluğuna bağladı. Eve vardığında saat gece yarısına geliyordu. Zeynep onu ayakta bekliyordu. Ahmet kapıdan girer girmez Zeynep'in bakışları kocasının elindeki bebeğe takıldı. Ahmet, "O elindeki de ne? Nereden buldun onu?" dedi Zeynep, sesindeki tedirginliği gizleyemeyerek. "Yol kenarında buldum hayatım. Baksana ne kadar sağlam. Temizleyince Ela çok sevecek." Zeynep bebeğe yaklaşmak istemedi. "Bilmiyorum Ahmet, o bebekte beni rahatsız eden bir şey var. Gözleri çok kötü bakıyor." Tam o sırada uyuması gereken Ela merdivenlerin başında belirdi. Uykulu gözlerini ovuştururken babasının elindeki bebeği gördü. O an küçük kızın tüm uykusu dağıldı. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Yüzüne daha önce hiç görmedikleri bir ifade yerleşti. Hem korku hem de tuhaf bir hayranlık karışımı. Koşarak merdivenlerden indi ve bebeği babasının elinden adeta kaptı. "Onu bana getirdin," dedi Ela. Sesi heyecandan titriyordu. Bebeğe sarıldı, porselen yanağını okşadı. "Adı ne olsun prensesim?" diye sordu Ahmet gülümseyerek.
Ela başını kaldırıp babasına baktı. Göz bebekleri büyümüştü. "Onun adı Mina," dedi kesin bir ses tonuyla. "Bana kendi söyledi." Ahmet ve Zeynep birbirlerine baktılar. Zeynep'in kollarındaki tüyler diken diken olmuştu. O geceden sonra evdeki huzur yerini sinsi bir huzursuzluğa bıraktı. Ela, Mina'yı bir an olsun yanından ayırmıyordu. Onunla yemek yiyor, onunla uyuyor, onunla banyo yapıyordu. Eskiden neşeli, konuşkan olan çocuk giderek içine kapandı. Sürekli odasında Mina ile fısıldaşıyordu. İlk başlarda Ahmet, Zeynep'in endişelerini abartılı buldu. Ancak gariplikler görmezden gelinemeyecek boyuta ulaştı. Geceleri evde sanki küçük ayakların koşuşturma sesleri duyuluyordu. Mutfak eşyaları yer değiştiriyor, kapılar kendi kendine çarpıyordu. Ama en korkuncu Ela'daki değişimdi. Geceleri uykusunda bilmedikleri bir dilde hırıltılı sesler çıkararak konuşmaya başlamıştı. Bazen gözleri açık uyuyor, bakışları Mina'nın o donuk mavi gözlerine kilitleniyordu. Bir akşam Zeynep oturma odasında kitap okurken Ela'nın odasından gelen bir çığlıkla irkildi. Koşarak yukarı çıktı. Ela odanın köşesine sinmiş ağlıyordu. Mina ise odanın tam ortasında yüzü kapıya dönük bir şekilde sandalyede oturuyordu. "Ne oldu anneciğim?" diye sordu Zeynep kızına sarılarak. Ela titreyen parmağıyla bebeği işaret etti. "Mina, Mina bana kızdı. Saçımı çekti anne, canımı acıttı." Zeynep bebeğe baktı. O an yemin edebilirdi ki bebeğin porselen yüzündeki o donuk gülümseme daha da genişlemişti. Olaylar artık kontrol edilemez bir hal almıştı. Evin içinde ağır, boğucu bir enerji vardı. Sanki görünmez bir varlık ailenin tüm mutluluğunu emiyordu. Bu bir cin musallatıydı ve merkezinde o lanetli bebek Mina vardı. Bardağı taşıran son damla fırtınalı bir gece yaşandı. Ahmet alt kattan gelen gürültüye uyandı. Eline bir beyzbol sopası alıp aşağı indi. Mutfağın ışığı açıktı. Gördüğü manzara kanını dondurdu. Ela mutfak tezgahının üzerine oturmuştu. Elinde büyük bir ekmek bıçağı vardı. Mina hemen yanındaydı. Ela bıçağı kendi koluna doğru tutuyordu. Gözleri tamamen siyaha dönmüştü ve ağzından çıkan ses 6 yaşındaki bir çocuğa ait değildi. "Kan istiyor, Mina kan istiyor," diyen boğuk, yaşlı bir erkek sesi çıkıyordu Ela'nın boğazından. "Ela, ne yapıyorsun?" diye bağırdı Ahmet. Ela başını yavaşça babasına çevirdi. O kapkara gözlerle babasına baktı ve o korkunç sesle güldü. "Ela artık yok. Sadece biz varız." O sırada Zeynep de çığlık atarak mutfağa girdi. Gördüğü manzara karşısında dizlerinin bağı çözüldü. Ahmet bir babanın çaresizliği ve öfkesiyle ileri atıldı. Kızının elindeki bıçağı zorla aldı. Ela ya da onun içindeki şey çığlıklar atarak debeleniyordu. Ahmet tezgahın üzerindeki Mina'yı kaptığı gibi yere fırlattı.
Porselen bebek yere çarptı ama kırılmadı. Aksine yerden sekip ayağa kalktı. Evet, bebek kendi başına ayağa kalkmıştı. Cam gözleri şimdi kırmızı bir parıltıyla yanıyordu. Evin tüm ışıkları patladı. Mutfak dolaplarının kapakları açılıp kapanmaya, içerideki tabaklar havada uçuşmaya başladı. Zeynep Ela'ya sarılmış dualar okurken Ahmet bu laneti bitirmek zorundaydı. "Bu evden defol, kızımı bırak!" diye haykırdı Ahmet var gücüyle. Mina o küçük porselen bedeniyle inanılmaz bir hızla Ahmet'in üzerine atıldı. Ahmet bebeği havada yakaladı. O an bebeğin içinden gelen yoğun ısıyı ve saf kötülüğü hissetti. Ahmet, "Yakacağım seni, cehenneme geri döneceksin," diyerek arka bahçeye açılan kapıya yöneldi. Dışarıda fırtına kopuyordu. Bahçedeki metal varilin içine çöpleri yakmak için kullandıkları benzini döktü. Mina elinde çırpınıyor, tiz çığlıklar atıyordu. Bu ses insan kulağının dayanamayacağı bir frekanstaydı. Ahmet bebeği varilin içine fırlattı ve çakmağı çaktı. Alevler bir anda parladı. Ancak ateşin rengi normal değildi. Yeşil ve mavi karışımı hastalıklı bir alev yükseldi. Varilin içinden gelen sesler bebek çığlığından çok binlerce ruhun acı dolu iniltisine benziyordu. Evin pencereleri sarsılıyor, içerideki eşyalar devriliyordu. Ahmet alevlerin sönmemesi için daha fazla benzin döktü. Yüzüne vuran ısı ve o korkunç kokuya rağmen geri adım atmadı. Sonunda varilin içinden gelen çığlıklar kesildi. Alevler normal rengine döndü. Ahmet titreyen bacaklarıyla içeri koştu. Zeynep ve Ela mutfağın köşesinde birbirlerine sarılmış halde yerde yatıyorlardı. Ev savaş alanına dönmüştü. Ahmet yanlarına çöktü. Ela gözlerini açtı. Gözleri yeniden kendi güzel kahverengisine dönmüştü. Yorgun ve şaşkındı. "Baba," dedi cılız bir sesle. "Çok korkunç bir rüya gördüm." Ahmet kızına ve karısına sarıldı. Gözyaşlarını tutamıyordu. Kabus bitmişti ama o gece yaşadıkları dehşet hayatları boyunca peşlerini bırakmayacaktı. Ertesi gün eşyalarını bile toplamadan o evi terk ettiler. Bir daha asla o yoldan geçmediler. Asla porselen bir bebeğe bakmadılar. Ama bazen gecenin en karanlık saatinde rüzgarın uğultusunun arasında Zeynep hala o ince, alaycı fısıltıyı duyduğuna yemin edebilirdi. Mina hala burada. Bu tarz hikayeler için abone olmayı unutmayın ve kanalımızdaki diğer içeriklerde izleyebilirsiniz. Bizimle paylaşmak istediğiniz gerçek yaşanmış hikayelerinizi de Deep Vakalar Instagram'ına DM atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.